Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni videolara göre karşı. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bugün arkadaşlar bir ev yapacağız arkadaşlar. Ama nasıl bir ev olacak? Nasıl bir olacak arkadaşlar, ona biz kararız. Hatta siz karar verin arkadaşlar, nasıl bir olsun. Duyduğuma göre arkadaşlar e, dağdan böyle diyeyim. Şuraya bir terasımız olsun dersiniz. Şöyle bir üstünde bir ev olsun demişsiniz. Tamam arkadaşlar, hemen şuradan bir yer arayalım. Bakalım. Ama ne gördüm bacım orada? Doberman. Gel biri biri biri. Ne oldu oğlum, belli değil yine. Lan yanıyorum. Açtım sonunda. Bakayım. Amcada da eşya var. Evet. Buldum arkadaşlar. Bitmedi onlar. Lan ne kadar ne kadar nasıl oldu? İbine. Evet arkadaşlar, şimdi evimize başlayabiliriz. Önce malzemelerimizi alalım. Şöyle bir yeşillik. Şöyle donuyor ya. Donmana. Önce arkadaşlar böyle bir evimizi yapacağız, tamam mı? Şöyle küçük bir yere. Sonra biraz sonra bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne döşeyeceğiz. Hatta arkadaşlar bugün böyle bir şey yapmayalım. Bugün B B B B Hmm. Ejderha portalına gidelim arkadaşlar. Bugün evdeyiz de birazcık ejderha portalına gitmeyi ne dersiniz? Ender gözü. Sonra sonra ve sonra yapalım. Veyro veyro veyro. İki çukur mu açtık lan? Yanlış oldu. Bir çukur açtık.
Ben hazır arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Ne olmalı? bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. dört. Yanlış yaptım. bir, iki. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Böyle mi lan? Böyle olması lazım. Aa, oldu. Hazır mısınız arkadaşlar? Allahu Ekber. Hazır mısınız? Yapacağız. Allah. Es-salatu vesselatu hayr. Evet arkadaşlar. Portalımıza geldik. Ve Ender Ejderhası şu an yukarıda bulunmaktadır. Hazır mısınız arkadaşlar? İşte bizim ejderhamız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Lan başlayacağım senin gibi. Buraları patlatmamız lazım arkadaşlar. Evet, durun. Boom. Gitti. Gitti.
Ölmedi lan. Evet. Evet arkadaşlar, buraya siz hayatta kalmada eğer oynarsanız arkadaşlar böyle iyice sık sık gelin, tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra arkadaşlar benim gösterdiğim gibi arkadaşlar gene yapın. Sonra arkadaşlar bu ejderha buraya geldiği zaman arkadaşlar bunun ejderhanın kafasına kafasına vuracaksınız. Sonra arkadaşlar oyun bitiyor. Ondan sonra sizi tekrardan oynarlar. Bak, bakın şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Şu ejderhayı öldürelim. Başta gelsin buraya. Gel lan buraya yine. Giderken, giderken de bir göğsüne vurdum. Onun göğsü patladı şimdi. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bize molaya gel ya. Gel lan. Niye kaçıyorsun değil mi? Şimdi buraya gel. Gel lan. Geber. Ne bağırıyorsun lan? Bu ne? Karşına sen mi var? Gel gel gel. Lan oğlum. Dum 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 dum. Arkadaşlar ama eğer arkadaşlar istemezseniz de kılıçla öldürmek arkadaşlar baltayla daha güzel öldürebilirsiniz. Yine bakın şimdi arkadaşlar ben şu yasaları. Baltayla daha güzel öldürülmesini e, biliyorum ben arkadaşlar. Hı. Baltayla daha kötü can götürüyor herhalde arkadaşlar. Ben öyle biliyorum. Gelsene lan ibne. Seni bekliyor lan burada kaç tane insan. İbne ejderha. Gel gel gel. Bak hadi. Ejderha geberiyor. Kafasını göğsünü kanadına geçirdim ama. Siz ne toplanırsınız lan? İbneler. İbne önderler.
Lan yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git. Arkadaşlar. Gel lan buraya, zaten canım çok az kalmış. Gel lan buraya, nerede bu? Evet, öldü olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet. Neden? Ya oyun değil. Ben evet. İşte şöyle. Aferin. Şöyle, öyle, öyle. Evet. Bunlar videolara devam edelim. Evet. Arkadaşlar hatta daha oyunu kapatmıyorum arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar şöyle bir yer arkasında arkadaşlar bir gelip bir gelip arkadaşlar bir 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 iki arkadaşlar ama sinirli sinirli yani düşük olması lazım. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle üç var. Şöyle bir var. Şöyle göstereyim. Ha, şimdi arkadaşlar böyle yani böyle düzgünce böyle uzakına doğru kırmızıya doğru bakarak böyle birer tane, denize doğru bakarak böyle birer tane, bir de şöyle lafa doğru bakarak birer tane böyle bir ejderha yapın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve oyunumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu oyun ve sakın ama arkadaşlar bu oyunu unutmayın. Sizi, sizleri arkadaşlar, sizleri arkadaşlar çok seviyorum ve kendinize bakmak gitti herhalde.
Arkadaşlar oyunumuz bu kadar sona ermiştir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.